Bugün Zonguldak Doğa Yürüyüş Grubu olarak 29 kişilik doğa sever arkadaşlarımızla birlikte son iki gündür Güneydoğu'da şehit verdiğimiz 12 evladımızın anısına atfederek bu yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Şehitlerimize rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Bugün ilk kar yürüyüşümüzü de bu vesileyle Gökçebey Herkeme dolaylarında tamamlamış olacağız. Yürüyüş parkurumuz 15 ila 12 kilometre civarında. Hava koşullarına göre hareket edeceğiz. Bu havada grubumuzla birlikte yürüyüşe katılan, bizlere eşlik eden tüm doğa sever arkadaşlarımızı kutluyoruz. Şöyle doğadan bir çekim yapıyorum sizlere.
5 lirasını harcayacağım, 5 lirasını harcayacağım, 5 lira yaptım.
Her taraf kar, manzara güzel. Grubumuz arkadan da devam ediyor.
Evet. 2 gram aldırıyor bana. Her ay 2 gram aldırıyor kendi parasından.
Para bankaya koymaktan sonra.
Evet, aynen.